Günaydın. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Gonca. ABLAMA geldim. Burada birkaç gün kalacağız. Dün akşam 2-3 gündür o kadar çok yorulmuştum ki hala üstümde acayip bir yorgunluk var. Uyumak istiyorum. Karnım aç. Ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım birkaç gün buradayız. Nasıl geçecek? Neler yapacağız? Birlikte izleyelim. <laughs> Evet, biz uyandık, kahvaltımızı yaptık, karnımızı doyurduk. Ama birazdan Arda tam yemediği için ona bir süt bisküvi yapacağım. Hala yapıyorum 2 sefer falan. Onun süt bisküvisini yedirdikten sonra belki bir parka gidebiliriz ama tam olarak belli değil. Gidersek zaten sizlerle paylaşmış olacağım. Şu anlık evdeyiz. Evet, evi biraz toplayalım dedik. Şimdi bir süpürge falan çekeceğiz. Sonrasında bakalım, zaten bir gelişme olursa sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi süpürgemizi tutalım. Ardaşımızı doyuralım. Sonra devam edelim. Evet, ablam güzel elleriyle bize kahve ve sunum yaptı. Ablacığım eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet bal şeker olsun bir tane.
Şimdi bunu içelim, hadi bakalım. Vallahi çok güzel kahve yapmış ablam, ellerine sağlık, çok hoş. Şimdi ne yapacağız biz? Evet, ben Arda paklandık. Biliyorsunuz ablamdayım ben. 2-3 gün, yani 3 gün olacak bugün kalalı. Bir tane burada şey var, gölet var kocaman. Parkı, yani gölü falan, manzarası falan çok güzel. Arda çocuklar biraz sıkıldılar, oraya gitmek istediler. Oraya götüreceğiz. Zaten gittiğim zaman da sizlerle paylaşacağım. Bir önce dedik kahvemizi içelim. Sonra yavaş yavaş hazırlanır. Çıkarız. Orayı beğeneceğinize katiyen eminim yani. Eve ne zaman dönerim onu da bilmiyorum. Gitmek istiyor musunuz derseniz gitmek istemiyorum. Çünkü canım sıkılıyor orada.
Bırakmıyoruz zaten.
Bırakmıyor musun ablacığım?
<laughs> Yok.
<laughs> Ablam sunumlarını çok iyi yapar bu arada. Bardaklarını nereden aldın abla? Çok güzel.
Onları ben <clears throat> 2 ay önce Ordu'ya gitmiştim.
Hı.
Orada arkadaşım var Zehra. Şimdi belki takipçileri tanırlar. Pembe Şiva.
Hı.
İşte oraya gittik. Böyle bir hafta falan bir tatil yapmıştık. Onun kanalında da var, hatta izleyebilirler. Orada çok beğenmiştim onun evinde kahve içerken. Bir çıktık baktık, şöyle bir gezindik. Çok aradık ama bulduk sonunda, oradan almıştım yani, oradan getirdim.
Benim böyle sunumlar yok. Benim de almam lazım. Gerçi benim gelen gidenim de olmuyor da çok fazla.
Ben geliyorum ya, aşk olsun.
Sen geldiğin zaman gider alırız kendimize.
Aynen.
Neyse biz şimdi kahvemizi hazır içelim. Sonra hazırlanırken zaten size hızlı bir şekilde gösteririm. Sonrası güzel manzaralı, yemeli, içmeli, çaylı, keyifli bir park gösterimine hazır olun. Evet, şimdi biraz hazırlanacağım, biliyorsunuz parka gidiyoruz. O yüzden şimdi saçlarımı falan düzleştireceğim. Birazcık hazırlanalım bakalım.
Evet, şimdi de saçlarımızı yaptık güzelce. Makyajımıza geçelim.
Evet, ben saçımı düzleştirdim, makyajımı yaptım. Böyle hafif bir makyaj yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel takipçilerim. Evet, biz şimdi pidelerimizi aldık. Parka doğru gideceğiz. Pide aldık. Harika. Evet, biz şimdi gölete gidiyoruz. Harika bir yer değil mi Ayşe?
Evet, harika.
Evet, bu da benim yeğenim Ayşenur.
Merhaba.
Kendisi bayan kuaförü. Hanımefendi. Kocaman oldu. Beni bile geçti, inanamazsınız yani. Ben teyzesi miyim, ablası mıyım artık bilmiyorum. Şimdi gidelim güzelce. Ben size zaten güzel bir gösterim yapacağım. Değil mi tatlım?
Evet.
Hadi bye.
Bye.
Beğendin mi burayı?
Beğendi.
Beğendin mi?
Aha.
Kurban olurum ben sana. Seni çok seviyorum biliyor musun?
Ya ya.
Nereye getirdim seni?
Ne?
Nereye getirdim?
Paka.
Evet, güzel mi park?
Aha. Ben abi ita Ayaz'la beraber saklambaç oynadık.
Ya.
Aha.
İyi, tamam, daha oynarsın tamam.
Aha. Anne, bunun içinde ne var?
Yiyecek mi?
Dur, bunu demedim. Dur. O, ben biliyorum.
Çok isim.
Evet, biz şimdi çıktık, gidiyoruz. Arda, bak bakalım niye ağlıyorsun?
Ya vereceğim.
Kuzeni üstünü ıslatmış, o yüzden Arda çok sinirli. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Çocuk bunlar değil mi? Hem ağlarlar hem gülerler. Şimdi size biraz geldiğim yeri göstereceğim. Daha sonra evde kapanış yaparım. Şöyle size yavaş yavaş göstereyim. Burası böyle gerçekten çok güzel bir yer. Yemyeşil, yemyeşil. Bu da böyle. Şöyle biraz gösterelim. Bakın şurada gölet var. İleride daha büyük olanı var. Onu da göstereceğim size. Çiçeklere bak. Ne kadar güzel. Şöyle. Ya şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel ya. Her yer yeşil. Şuraya bakın. Çiçeklere bak. Kırmızı pembe. Wow. Wow. Burası da gölet işte devamı. Daha da göstereyim. Daha büyükleri var. Evet, burada da böyle bir geçiş var. Gerçekten harika. Wow. Aslında burada var ya, gelinle damat resim çekilen yerler oluyor ya. Orası olabilir. Ne kadar güzel.
Bunlar nerede?
Kaplumbağa var mı burada? Bakın göleti çekiyoruz. Kaplumbağa olduğunu söylüyorlar ama var mı bilmiyorum.
Aa, aa şurada var. Hayır hayır hayır. Hayır.
Hayır, o değil. Kaplumbağa değil o.
Hayır ters ters. Evet var.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Ufak bir yer, mutlu, huzurlu.
Nerede kaplumbağa?
İyi yani.
Nerede şurada? Evet.
Efendim Ardacığım.
Ya kaplumbağa yok.
Kaplumbağalar suyun içine girmiş anneciğim.
Çıkacak.
Çıkarlar birazdan.
Ne? Sen nereden görüyorsun?
Ne?
Kaplumbağa yok ki, görmüyorum.
Niye görmüyorsun?
Aa, bu da mı gideceğiz?
Evet, buradan geçeceğiz.
Tamam. Bak orada. Gel gel. Bak orada.
Bak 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 bak, kaplumbağa.
Evet. Orada.
Gördün mü?
Evet.
Berkcan mal mısın?
Kaplumbağa. Aa, bak orada var.
Kaplumbağa. Gördük sonunda Arda, gördün mü?
Evet, kaplumbağa. Gel, kaplumbağayı bulduk.
Gel sen de yürü.
Tamam. Gölet, gölet, gölet. Bir daha kaplumbağa gördüler. Tamam oğlum. Tamam. Evet.
Anne, önce ne var?
3 tane.
Aa, kurbağa. Baba. Bak.
Nerede?
Bak şurada teyze.
Evet, hadi gidelim.
Ben de göremedim. İki tane kurbağa.
İçine kaçmış o.
Ha?
O içine kaçmış. Gel elimi tut benim. Anne.
Kurbağanın en altı taşınıyor.
Elimi tutmak ister misin?
Hayır.
Arda Bey elimi tutmuyor. Şimdi göletten çıkış yapacağız. Evet, Arda Bey'e bakın. Yürüyor beyefendi. Gönlümün efendisi yürüyor. Şapkasını da takmıyor. Elinde tutuyor ya. Bakın. Burası da böyle. Şimdi şöyle size gölet manzarasıyla bir çekim yapalım. Ondan sonra da ne yapalım? Eve gidiyoruz. Eve gittikten sonra kapanışı yaparız. Buraları iyice göstereyim size ve sonra gidelim. Hadi bakalım.
Anne sanmış ya sandım. Anne.
Efendim.
Ben orada sandım.
Bakın şurada da su akıyor. Güzel bir yer ya. Şöyle bir gemi gibi bir şey yapmışlar. Yani gemiye benzer. Tam göletin ortasını verecek.
Anne sakın bak.
İyiymiş. Sürekli kaplumbağa görüyorlar.
Ay iki tane.
Evet, kaplumbağaları görüyor musunuz suyun içinde? Bir tane şurada var. Bir tane şurada. Şunlara bak, ne kadar güzel ya.
Anne canavar beni.
Evet, kayboldu o. Değil mi? Vay sana, son anda gördü ya.
Uyuyor. Utanmıyorum.
Beğendin mi? Beğendin mi?
Anne, ben yapabilir miyim?
Efendim. Yapabilirsin.
Anne yapayım dur bunu.
Geç buraya, buradan yuvarlan. Buradan. Arda da yuvarlanacakmış. Yeğenleri yuvarlandı. O da yuvarlanmak istiyor. Oldu mu?
Oldu.
Aferin.
Ya ben.
Ama anne çok güzel.
Evet, çok güzel. Hadi gidelim.
Hayır.
Evet, biz şimdi yürürken biraz mola verdik, değil mi şekerim?
Evet.
Eve gidiyoruz yavaş yavaş, az kaldı. Biraz yürüme yolumuz var. Sonra gideceğiz. Arda zaten hiç gitmek istemiyor. Tabii ki biliyorsunuz ben ablamdayım. Daha kendi evime geçmedim. Bakalım. Zaten bunu bu akşam, yani bugün ayın 12'si mi?
Evet.
12 Temmuz. Ben bunu bu akşam editleyeyim. Yarın falan paylaşırım sizlerle. Bakalım şimdi eve gideceğiz. Daha başka yapacak bir şeyimiz yok. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı.
Evet. Bildirimleri açıp da like atmayı unutmayın.
Evet, unutmayın, bana destek çıkın lütfen, ihtiyacım var. Umarım zevk almışsınızdır, mutlu olmuşsunuzdur, hoşunuza gitmiştir videom. Beni seven sevmeyen herkesi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.